Herkese yeni bir videodan merhaba güzel dostlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Kasım ayında sizi neler bekliyor? Enerjiler nasıl şekillenecek? Bu ilişkide neleri bilmen lazım? Yüksek benliğinden sana mesajlar ne olacak? Güzel bir açılım yapacağım. Bayağı bir deste getirdim bu sefer. <clears throat> Yine hepsi sizin için. Hadi herkes şöyle bir odaklansın bakalım. Sizi Kasım ayında neler bekleyecek? Ekstra bu sefer para ve kariyer de ekledim. Hadi bakalım, hazırsanız ben dünden hazırım. Niyetiniz niyetim olsun diyorum ve başlıyorum. Bakalım. Kartlar bize hakikaten <laughs> neler söyleyecek? Çok merak ediyorum. Ben kartları dağıtırken kanala abone olup yorum yapan değerli kalplerinize çok teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız. İyi ki buluştuk. Gerçekten beni çok mutlu ediyorsunuz. Umarım size faydalı olabiliyorumdur, ışık olabiliyorumdur. Bilmeniz, görmeniz gereken şeyleri size aktarabiliyorumdur. <clears throat> Bakalım. Finans ve kariyer ne diyecek sizinle alakalı. Bunları da buraya koyduk.
Hadi bakalım. Hazırsanız ben duygu durumuyla başlıyorum. Of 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 of. Of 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 of. Şimdi diyor ki burada diyor bu ilişkide manipülasyon ve narsizm had safhadaydı. Yani bencillik ön plandaydı ve bunun yanında da çok fazla yalan vardı. Ve bu da bu ilişkinin karamsarlığına sebep oldu. Bazen diyorum ki keşke ayrı olmasaydık, belki her şey o zaman çok farklı olabilirdi. Yani burada aslında ayrılıktan da pişman olan bir insanın tekrar romantizm duygularına gelme isteği çok fazla. Yani burada artık o yapılan manipülasyonlar, yalanlar bu kişinin üzerinde bir karamsarlık oluşturacak ve senin üzerinde oluşan o karamsarlığı da romantizm duygularıyla bu insan aslında ayrılmasaydık keşke. Yani kendi hatalarının belki de farkına varacağı bir süreçten geçiyor. Çok fazla yalan olmuş burada. Çok fazla manipülasyon olmuş. Kişi çok fazla kendini ön planda tutmuş. Bilmiyorum ama aranızda ayrı olmanıza sebep bir yol mesafe farkı da olabilir burada gerçekten. Burada diyor ki keşke ayrı olmasaydık. Yani her an yan yana olabildiğiniz bir insan değil bu muhtemelen. Ve <clears throat> romantik duygular yerini karamsarlığa bıraktığı için zaten bu kişide de bir uyanma söz konusu olacak mı derseniz olacak. Çok fazla yalan, manipülasyon, narsizm, yani sizi inanılmaz bir karamsarlığa sürüklemiş. Biz bu romantizmden ne ara buralara geldik dediğiniz bir süreç olacak. Ama bu insanda keşke ayrı olmasaydık, keşke ayrılmasaydık dediği bir durumda söz konusu açıkçası arkadaşlar. Peki bakalım kartlar ne diyecek bize? Adaletle açtınız ve kader çarkı. Uf. Mucizelerin sonu yok. Savaşçı. Güzel. Asa ası, kupa annesi. Bak tilki gene geldi. Tilki ruhu ve enerji. Bu dünkü açılımda da vardı bu kart. Değnek altılısı, para yedilisi ve iyileşme. Gelecek enerjilere bakalım. Yetim, kabile, gözlemci, güneş, binici ve köpek.
Şimdi güzel dostlar, burada ne var dediğimizde bir kere adaletle açıyoruz. Yine kartları adaletle açıyoruz. Diyor ki burada adil bir seçim yapılacak ve bu seçim senin tarafından yapılacak. Çünkü sistem ilahi adaleti sana getiriyor. Sen diyorsan ki ya ne ilahi adalet gelmez artık. Biz burada mahvolmuşuz, ölmüşüz. Sen neden bahsediyorsun diyorsan adalet ve kader çarkı geliyor. Sistem senden yana. Ve sen artık güvenmiyorsan sistem sana diyor ki mucizelerin sonu yok. Sakın karamsarlığa düşme. Çünkü adalet kartında bir dengeye gelmek vardır, bir seçim yapmak vardır, eğriyle doğruyu görmek vardır. Terazi burcunun kartıdır. Biraz böyle çekici olmaktan da bahseder. Kader çarkı zaten çarkın iyiye doğru döneceğinden, senin tarafından iyiye doğru döneceğinden, artık o karamsar enerjiden çıkman gerektiğinden bahsediyor. Kasım ayında diyor ki mucizelerin sonu yok. Sen bu ilahi adalete güven ve sisteme bırak her şeyi. Çünkü arkadaşlar gerçekten burada aşk korkusunun üzerinden gelmeye çalışan biri var. Savaşan biri var aslında. Sizin görmediğiniz arka planda. Bu insan böyle narsist, manipülatif ve sizi karamsarlığa sokacak yalanlar söylediyse eğer, diyor ki sistem bak bu insanın içindeki savaşçı harekete geçiyor. Senin için savaşmaya, aşk korkusunun üstesinden gelmeye çalışıyor. Olmaz olmaz deme, mucizelerin sonu yok dedi bak kartlar burada. Burası çok güzel geldi. Ve yeni bir başlangıç söz konusu burada. Asa asıyla hiç ummadığın bir anda yeni bir başlangıç seçilecek burada. Neden biliyor musun? Hala duygular var burada. Bak kupa annesiyle geliyor. Kızgınlık olabilir, öfke olabilir, nefret olabilir ama bunun yanında aşk duygusu da çok fazla var. Ve bu duygunun verdiği yoğunlukla zaten yeni bir başlangıç olacak. Bu başlangıç öyle bir başlangıç ki bir anda dürtüsel bir şekilde böyle başlayacak ve duygularla devam edecek burada. Ama burada dikkat etmen gereken şey bu kişiden sana bir adım geldiğinde hızlı bir tepki vermen. Yani çok düşünme diyor, çok bekletme. Hızlı bir tepki ver. Ya mantıksız olmasın ama hızlı davran. Burada şundan bahsediyor. Bu kart dün de gelmişti. Ne kadar uzak olursan ol bu kişiyle, aranızda yol mesafesi olma ihtimali çok yüksek. Bugünkü açılım için konuşuyorum. Burada diyor seni hala birbirine bağlı tutan bir enerji var. Bu gönül mesafen de olur, ayrı da olabilirsin, şehirde farklı olabilir.
Ne olursa olsun. Ama burada sizi bir arada tutan bir enerji bağının olduğundan bahsediyor. Bu insan seninle zafer kazanmak isteyecek mi dersen değnek altılısıyla %100. Bu kişi sana görünür bir hale gelecek. Niye biliyor musun? Çünkü senin yavaş yavaş sanki ondan gittiğini hissediyor. O yüzden hızlı tepki verecek olan o olabilir. Yani bir anda çat diye kapını çalacak, sana bir başlangıç sunmak isteyecek olabilir. Çünkü kendini göstermek istiyor. Değiştiğini göstermek istiyor bu insan sana. Bu insan değişiyor. Uzun süredir seni bekletiyorsa eğer bu insan gerçekten değiştiği için bekletmiş seni. Biraz zamana bıraktım biliyorum diyor. Biraz alanımda kaldım. Bak evde kal kartıyla geliyor. Seni biraz beklettim. Seni biraz yordum. Haber vermedim. Kendimden mahrum bıraktım belki biliyorum. Ama ben aslında büyük bir iyileşme döngüsünden geçiyorum. Geçmişimle barışıyorum ve bağlantımızın arasındaki dengeyi geri getiriyorum dedi bak burada. İyileşme kartı ve savaşçı. İyileşiyorum ve içimdeki savaşçı harekete geçiyor. Artık bu aşk için, senin için savaşmaya hazırım. Senden ayrı kaldığım zaman da sanma ki benim duygularım sana karşı bitti. Bizim enerji bağımız hala devam ediyordu seninle. Ve ben bu iyileşme sürecinden sonra sana çok hızlı tepki vereceğim. Hiç ummuyorsun belki sen bu insanın sana gelmesini ama bu sefer çok adil olacağından bahsediyor. Bu sefer o bütün beklentilerini, beklediğiniz şeyleri, bir süredir yaşayamadığınız o güzellikleri değnek altılısı kartıyla çok güzel ve düzgün bir şekilde yaşayabileceğinizden bahsediyor. Bakın burada yetim kalmak var. Burada bu insanın bir aileye mensup olması, o ailenin kurallarına göre yaşaması, fakat o ailenin içinde de yaşadığı o yalnızlık hissini size anlatamam ben. Bakın şu iki karta. Kabile, bir şeyleri doğru yapacağım diye kendimi yetim öksüz bıraktım. Şurada iki yüzü görüyor musunuz? Bu taşın üzerinde de bir yüz var. Kabilenin üzerinde de bir yüz var. Bakın birebir aynı yüz bu arada. Yani burada şu var. Ben evet bazı kalıplara uymaya çalışıyorum. Kuralları yerine getirmeye çalışıyorum. Doğru düzgün yaşamaya çalışıyorum. Toplum içinde aileme yaraşır ya da kuralların getirdiği neyse ona göre yaşamaya çalışıyorum. Fakat o kadar yalnızım ki, o kadar yetim ve öksüz hissediyorum ki kalabalıklar içerisinde bir yalnızım ben diyor burada bu kişi arkadaşlar. Yani burada evet bir ailesi, bir yuvası, ait olduğu bir toplum, bir kurallar silsilesi var. Fakat orada bu kişi yalnız ve yetim.
Hareket edememiş olabilir. Sana duygusunu gösterememiş olabilir. Fakat diyor ki ben o kuralların içinde sıkışıp kaldım. Sanma ki orada sıkışıp kaldığımda senden vazgeçtim. Yine seni gözlemleyip durdum ben diyor. Tilki gibi bak, tilki tilki, tam bir tilki enerjisi. Karda yürürüm ben izimi belli etmem enerjisi var bu insanda arkadaşlar. Yani burada sanma ki seni düşünmüyor. Seni düşünüyor fakat bunu asla sana göstermiyor. Göstermiyor burada. Yani seni takip ediyor. Hala ne yapıyorsun, ne ediyorsun çok merak ediyor. İnanılmaz bir takip durumu söz konusu. Uzaktan tarafsızca gözlem yapıyorum ben diyor burada. Gerçekten. Hani yolumuza çıkan ağaçlar yüzünden ben ormanı göremedim diyor. Her şey karman çorman oldu. Yani tepki vermeden, sana gelmeden önce aslında biraz düşünmek istedim ben diyor. Ama aramızdaki bağa da her zaman inandım. Ve tekrar bir araya geleceğimize çok güvendim. Ve artık durumları beklediğimizden daha çabuk çözeceğim ben dedi. Yani hızlı tepki verme kartı ona geliyor burada aslında bu baktığımızda arkadaşlar. Hızlı tepki verecek artık. Bu kadar beklemek yeter. Artık ben de emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Artık ben de güzel şeyler yaşamak istiyorum. Bu ayrı kaldığımız süreçte bile ben biliyordum ki biz tekrar bir araya gelecektik seninle. O enerji bağını ben hep seninle hissettim diyen bir insan var burada güzel dostlar. Yani. Ya burada işte ailenin içinde yalnız kalmak da var ya. Orası çok acı. Hakikaten öyle. Yani burada hatasını kabul edecek artık ya. Eğer aşk bir danssa bu dansta yanlış adımlar attığını kabul edecek bu insan. Ve olabileceği en iyi kişiyi ortaya çıkaracak biliyor musunuz? O yüzden de iyileşmek istemiş. O yüzden de belki size haber vermemiş, sizden ayrı kalmış, sizi uzaktan izlemiş. Çok garip geldi burası ya. Yani kayıp duygusunu, seni kaybetmenin verdiği acıyı ben çok derin derin yaşadım diyor ya. Ve hiçbir destek alamadım diyor. Başkaları yüzünden hayal kırıklığı yaşadım, incindim. Ve başkaları yüzünden bu ilişkiden uzaklaştım. Bizim aramızda, sizin aranızda inanç farklılığı da olabilir bu arada. Aile ve kültürleriniz çok farklı olabilir. Kendimi dışladım. Ama şimdi diyor cesur olma vakti diyor. Gerçekten sana hiçbir kötü niyet beslemeden Kendimden ödün vereceğim diyor ya. Bu sefer kendimden ödün vereceğim diyor. Gerçekten kendinden ödün verecek bu insan size karşı güzel dostlar. Çünkü çok beklettiğinin farkında. Kendini iyileştirmek için, bir şeyleri düzeltmek için çok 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 beklediğinin farkında. Ve burada bakın Lenormand destesinde görüyor musunuz? Güneşle açıyor. Sen benim güneşimsin. Sen benim için doğru kişisin. İçimi ısıtan insansın. Ben artık bunu biliyorum ya. Yalnız kaldığımda benim ışığım da sensin, ısım da sensin, güneşim de sensin diyor burada. Ve sana gerçekten bir haberle gelecek. Ve bu insan senden ayrı kaldığı süre zarfında da sana hep sadık kalmış. Kalpten bir sadakat var burada sana karşı. Yani geliyorum diyor. Yeni başlangıç bizim olacak diyor. Çünkü ben çok acı çektim. Senin bilmediğin yaralarım da var benim. Ben aslında onları iyileştirmek için biraz da kendimi geri çektim senden. Ama senden kendimi geri çekmem seni sevmediğim anlamına gelmiyor diyor burada. Burası güzel geldi. Peki şuradan biraz daha destek alayım buraya. Yani bak özlemek. Çok özlemiş seni. Çok özlemiş. Ve beklemek. Yani beklerken özledim diyor. Beklerken özledim. Alyans. <laughs> Yani bu kişinin adımları boşa olmayacak arkadaşlar. Bu kişi size bir anda evlenme teklifi edebilir. O beklediğin teklifi bir anda alabilirsin. Çünkü ayrı kaldığı süre zarfında çok özlemiş. Yani bu insan hiç ummadığın bir anda senin kapını çalacak. Dedim ya, sistem, ilahi adalet senden yana. Ve bu seçimi sen yapacaksın. Ya bu ilişkinin gidişatına sen karar vereceksin. Peki hangi duygularla bunu yapacaksın sen? Özlem ve arzulama ikinci kere geldi, görüyor musunuz? Artık anlaşmazlık ve çatışmayı bitirmek istiyorum. O yüzden de zaten beklemiş. İntikam. Senin ondan intikam almandan çok korkuyor bu kişi. Yani tekrar anlaşmazlık ve çatışmayı yaşar mıyız? Kapana kısılmış hisseder miyiz tekrar? Ben bunların bitmesini istiyorum dediği bir süreç var. Bak kaderin müdahalesi. Kader çarkı, kaderin müdahalesi. Yani burada artık kadersel bir süreciniz başlıyor sizin arkadaşlar. Adalet kartıyla da geliyor. Adalet doğru düzgün bir seçimden bahseder. Doğru düzgün yol almaktan, artık şansın dönmesinden, daha iyi yere vardırmaktan bahseder sonuçları ve mucizevi bir şekilde olacak bu. Hiç beklemediğin, hiç ummadığın bir anda. Ama bu insan seni çok özlemiş ve senin ondan intikam almandan çok korkuyor. İnanılmaz bir korku var içerisinde.
Bu insan boşuna beklememiş yani. Bu insanın beklemesinde gerçekten bir hayır varmış. Burası bundan bahsediyor. Çok güzel geldi ya. Kasım ayında güzel şeyler sizi bekleyecek. Yani o yavaş giden süreç bir anda hızlanacak. Çünkü bu insan iyileşme basamaklarını tamamlıyor artık. Yani kendini kalabalıklar içerisinde yalnız hisseden ve seni uzaktan gözlemleyerek seni hiç unutmayan, o enerji bağını sürekli üzerinde hissettiğin bu kişiden sana bir adım gelir mi dersen Kasım ayında %90. Peki sen neyi bilmelisin? Diyor ki bu tam olarak düşündüğün şey. Şimdi sen bu açılımı izlerken şu an aklından ne geçiriyorsan evet diyor, bu tam olarak o düşündüğün şey. Ve gerçekten benimle evlenmek mi istiyor dediğinde evet diyor. Bu tam olarak o düşündüğün şey. Karşına çıkan zorluklardan daha güçlü olmak zorundasın. Kendine meydan oku. Birazcık burada kendi kendinize ders çıkarmanız lazım arkadaşlar. Yani en ufak bir tökezlemede düşmemeniz lazım. Sen diyor bu zorlukların üstesinden gelebilecek bir güçtesin. Kendine challenge yap. Düşme, daha güçlü ol dediği bir süreç. Ve eğer doğru gelmiyorsa yapma. Şimdi bu insan sana geldiğinde sen birazcık şüpheye düşecek olabilirsin. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Yok ya, yeniden başlamamalıyım. Bu kişi benim için doğru değil diyorsan bak burada diyor ki eğer doğru gelmiyorsa yapma. Ama hayır ya, ben yıllardır bunu bekliyorum ya da aylardır bunu bekliyorum. Bu benim için doğru diyorsan bu tam olarak düşündüğün şey diyor kartlar. Çok güzel geldi. Yani burada hakikaten bir şeyler hayatınızda hızlanacak, o yavaş giden, alanında kalan, sadece gözlem yapan, adım atmak için bekleyen, kendini saklayan o kişinin iyileşme periyodunun yavaş yavaş tamamlandığına şahit olacaksınız. Ve burada gerçekten senin için de artık harekete geçecek ya. Diyor ki aşk korkusunun üstesinden gelmeye hazırlanıyor. Mucizelerin sonu yok. İyileşiyor yani, çıkıyor evde kaldığı alandan çıkıyor. O bak evde kal, tılsım yedilisi, ikisi de bekleme kartı. İyileşmek için bekledim diyor. Altında iyileşme kartı var. Geçmişimde problemler vardı, onları çözüyorum, onlarla barışıyorum. O sayfayı kapatıyorum. Ama sanma ki ayrı kaldığımda ben seni unuttum. Çok güzel geldi. Peki iş, para, kariyer ne diyor? Sihir kartıyla geliyorsunuz arkadaşlar. Yaratıcılık, mucize ve dönüşüm. Artık güç sende, istediklerini hayatına çekmek için sihrini kullan. Sınırları siz belirliyorsunuz dedi. Bu aralar sizin seçim yapacağınız bir süreç başlıyor. Burada adalet ve kader çarkı biraz ondan da bahsediyor. Senin dönemin geliyor. Kasım ayı birçoğuna çok uğurlu gelecek güzel dostlar.
Burada otorite kartı geldi. Güç, liderlik, kontrol. İş yerinde işverenle olan bazı tartışmalar, pozisyonuna yönelik meydan okumalar sizi karşılık vermeye zorlayacaktır. Mümkün olduğu kadar barışçıl çözümleri seçin. Yani burada iş yerinizde senin dediğin olacak. Sınırları sen belirleyeceksin ama biraz daha sakin kal. Böyle çok fevri davranma. Haklı olsan bile biraz daha alttan alarak işini yürüt denen bir süreç. Bak burada yüzü kurtarmak var. Sinirlensen bile gülümse. Hani o öfkeni, o kızgınlığını, o sinirini belli etme. Biraz daha maskeli davran. Bir enerjisi geldi burada. Saygınlık, iletişim, dayanıklılık geliyor. Saygınlığını korumak, istediğin işe sahip olmak veya işinizi kaybetmemek için zorunlu olarak gülümsemeniz ve bazı şeylere katlanmanız gerekebilir. İşte tam olarak bu. Yani burada eğer bir şeyler senin istediğin gibi olsun istiyorsan otoriteyle çok da ters düşme. Biraz poker face ol, biraz alttan al durumları. Haklılığını bu şekilde ispat et. Yani kavgacı rol model olarak değil de biraz daha sempatik ama gücün sende olduğunu bilerek ilerlersen sistem sana işinde de çok güzel kazançlar sağlar dedi kartlar. Peki son olarak bu insan bize ne söylemek ister? Her karttan bir tane alacağım yine. Bize, beni izleyenlerle alakalı ne söylemek istersin? Neyi duyup bilsinler? Neyi beklesinler ya da beklemesinler? Bizi öyle bir aydınlat ki böyle içimiz rahat bir oh çekelim be. Kasım ayı çok güzel olacak diyelim. Hadi bakalım. Bize dürüst, doğru, düzgün cevaplar ver artık yeter. Bak iyileşmişsin de hazır. Saklandığın yerden de çıkacaksın. Artık bu Kasım ayı bizim yüzümüze gülsün mü? Gülsün diyelim. Artık bu Kasım ayı beni izleyenlerin yüzüne gülsün istiyorum. Sen de onların yüzünü güldür lütfen. Artık yeter. Yorma bizi. Ama çok güzel gelişmeler olacak arkadaşlar gerçekten. Çünkü güneş, binici ve köpek kartı. Yani özellikle 18 Kasım 18'i, 31'i, ayın 1'i. Yani buralara bir dikkat edin. Güneş kartı aslında bir yıllık bir periyottan da bahseder. Yani bu ilişki belki de bir yıl içerisinde tam bir rayına oturacak ya da bir yıldır düzelmesini bekliyorsun, bilmiyorum ama bir yıllık bir periyodu verir. Bakalım. <clears throat> Hepsinden aldım mı diye bakıyorum. O kadar çok deste getirmişim ki <laughs> her şey birbirine karışmıştı.
Kafa karışıklığı dedi. Gizli aşk dedi. Ana arkadaşlar, bazılarınızın arasında bir yasak aşk durumu söz konusu olabilir. Herkes için geçerli olmak zorunda değil ama bu onun kafasını çok karıştıracak olabilir. Yani doğrularını, işte o kendi doğrularını zorlaması söz konusu olabilir. Bu küçük bir kesim için. Herkesin öyle olmak zorunda değil. Eğer böyle bir şey yoksa da bu aşkı kimseye söyleyemiyor olabilir. Dedim ya, kültürel farklılıklardan dolayı böyle gizli gizli yaşanması gereken bir aşk olabilir. Burada o kafa karıştırıyor işte, olur mu olmaz mı, herkes ne der, nasıl söylerim bunu çevreye, nasıl daha ileri gidebilirim. Bunun muhakemesini yaptığı bir süreçten geçiyor. Bakın burada pişmanlık yine geldi. Yani bu kafa karışıklığını sana yaşattığı için, seni bu çıkmaza soktuğu için inanılmaz pişman. Bunu bilmeni istiyor. Bak bu birkaç kere geliyor. Yani diyor ki sana bu kafa karışıklığını yaşattığım, seni bu konuma düşürdüğüm için çok pişmanım. Lütfen beni affet. Ben kendimi affetmekte çok zorlanıyorum ama sen beni ne olur affet. Çünkü ben seni bir çıkmaza soktum. Yani burada hani belki duyurmadı kimseye, sana yalanlar söyledi, kafanı karıştırdı, gizli kapaklı davrandı, seni bu aşk çıkmazında bir kilit noktada bıraktı, hareket etmemene sebep oldu. İşte bu yüzden çok pişman. Yani kafam benim de karışmıştı. Bunları bilmeni istiyorum diyor. Yani bu aşkı herkese söyleyemedik belki. İçimizde yaşadık, gizli yaşadık. Bu yüzden çok pişmanım. Yani bu çıkmazı sana yaşattığım için çok pişmanım diyor bence burada. <clears throat> Nefes al kartıyla geliyor. İşte şuradaki iyileşme süreci. Bu pişmanlık, bu kafa karışıklığı, bu çıkmaz beni çok yorduğu için biraz nefes almam gerektiği için ara verdim. Biraz bir şeyleri geride bıraktım. Biraz bir şeyleri arkamda bırakmışım gibi gelebilir sana. Ama aslında bu birazcık iyileşmem için gerekliydi diyor. Bak burada yine iyileşmekten bahsediyor arkadaşlar. Meditasyon yapmaktan da bahseder bu kart biraz. Çok acele etmek istemedim. Kalbimi açmak için zamana ihtiyacım var dedim. Anın tadını çıkarmak istedim. Yani kalbimdeki egoyu yenmek istedim. Sabırla ilerlemek istediğim için diyor, birazcık kendimi geri çektim dediği bir süreç var burada.
Kuşlar kartıyla geliyor. Kuşlar iletişimden bahseder, haberleşmekten bahseder. Burada bir e-posta yoluyla, mesajla haberleşmekten de bahseder burası. Güzel güzel konuşmalardan bahseder. Yani belli bir süre beklemeden sonra aranızda yeniden bir iletişim olacağından bahseder ve zaten tılsım üçlüsüyle geliyor. Ortak bir paydada buluşacaksınız yine. Ya da bu insanla bir iş yapıyorduysanız, ortak paylaştığınız bir alan varsa bu konuyla alakalı sizinle bir iletişime geçmek isteyecek olabilir ama işin özünde bu insanın gerçekten pişmanlığı ve bu pişmanlığı da sizi affettirmek için atacağı adımlar söz konusu mu derseniz evet. Çünkü pişman olmuş. Ve seninle ortak paydada buluşmak için daha bak şu gizli aşkı, tılsım üçlüsünde ne vardır? Görünür olmak. İnşa ettiğin şeyi herkesin beğenmesini istemek vardır. Bu gizli olan şeyi artık herkes bilsin, duysun isteyeceği bir sürece geçecek. Yani seninle gerçekten ortak bir paydada buluşmak adına bir iletişime geçeceğinden bahsetti bugün kartlar bize. Güzel geldi. Kasım enerjileri size uğur getirsin, mutluluk getirsin, huzur getirsin. Ama Kasım ayında güzel şeyler bekleyin ve kararlar tamamen sizin elinizde olacak. Gücünüzden ödün vermeyin. Sadece gülümsemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu iş hayatında da özellikle, sosyal hayatınızda da öyle. Sinirlenseniz bile birazcık böyle poker face'lik oynayın bu ara. Sizi kurtaracaktır diye düşünüyorum. Hepinize şifa olsun. Bir sonraki açılımda görüşürüz.